İnsanların ortalama olarak hayatlarının yaklaşık yirmi altı yılını uyuyarak geçirdiğini biliyor muydunuz? Bu ömrümüzün üçte birinin yatakta geçtiği anlamına geliyor. Üstelik yastığa başımızı koyduğumuz anla gerçekten uykuya daldığımız süreyi hesaba katarsak hayatımızın yedi yılını da uyumaya çalışarak geçiriyoruz. Tabii bu durum belki de neyin üzerinde uyuduğumuza bağlıdır. Mesela sizi nazikçe sallayan bir yatakta uykuya dalmanız daha mı hızlı olur? Ya da yer çekimine meydan okuyan bir yatakta? Hatta belki de akvaryumun üzerinde olmasını istersiniz. O halde şimdi arkanıza bir yastık koyup rahatlayın. Çünkü şimdiye kadar gördüğünüz en sıra dışı yataklardan bazılarına göz atacağız. Uykuya dalmakta zorlandığınız zaman kitap okumanın kısa sürede uykuya dalmanıza yardımcı olacağını duymuşsunuzdur. Peki kelimenin tam anlamıyla bir kitabın içinde uykuya dalsaydınız? Kulağa biraz tuhaf gelebilir ama Japon fotoğrafçı Yuseki Suzuki kitap okumanın eğlencesini yatakta dinlenmenin rahatlığıyla birleştirmeye karar verdi ve bu benzersiz kitap yatağı yarattı. Katlanabilir kitap yatağı fikrini Japonya'daki küçük apartmanlarda yaşayan ve mobilyalar için fazla yeri olmayan ailelerden yola çıkarak buldu. Bu yatak gerçek bir kitap gibi açılıp kapanabiliyor ve geceleri kitabı açarak sayfalarını yorgan ve yastık olarak kullanabilir, gündüzleri ise çocuklar için oyun halısı olarak kullanabilirsiniz. Sanırım bu kitaba dalmanın gerçek anlamı. Favori uyku pozisyonunuz hangisi? Deniz yıldızı mısınız veya yüzüstü yatan mı? Yoksa yastığa sarılan mı? Belki de üçü birden. Sonuçta normal bir yatakta istediğiniz kadar dönebilirsiniz, değil mi? Ama bu sıra dışı yatak size sadece bir seçenek sunuyor. İngiliz sanatçı Dominic Wilcox tarafından yaratılan bu yatak sadece bir kişinin cenin pozisyonunda uyumasına izin veriyor. Oh be, sonunda yalnız insanlara uygun bir yatak buldum. Dominic bu eseri üniversitede yaratmış ve şablon olarak kendini kullanarak bedenlerimizle cisimleri nasıl kullandığımızı ifade etmek istemiş. Yani aslında oldukça rahat görünüyor ama benim gibi sık sık dönüyorsanız pek işinize yaramaz. Az önce tanıdığınız Dominic sanatını tek bir şekilde ifade etmek istememiş. iki bin on dört yılındaki Londra Tasarım Festivali sırasında bu sefer rengarenk bir yatakla karşımıza çıktı. Affedersiniz ama bu artık çılgınlık. Ama bunun altında bir şeyler olmalı. En iyisi biraz daha derine inelim. Bu aslında sürücüsüz bir araba ve bunu iki bin elli dokuz yılı için tasarlamış. Çünkü Dominic gelecekte sürücüsüz araçların insanların asıl ulaşım şekli olacağına inanıyor. E direksiyon başında insanlara ihtiyaç kalmayınca arabaların iç mekanlarını başka şekilde kullanabileceğimizi düşünüyor. Mesela uyumak için. Bu yüzden işte karşınızda geleceğin sürücüsüz Vitray arabası. Dominic, sürücüsüz araçların insanlar tarafından kullanılan araçlara göre çok daha güvenli olacağına inandığı için geleneksel güvenlik ekipmanlarına da ihtiyaç olmayacağını söylüyor. Bu yüzden sizi koruması gereken metal bir iskelet veya airbag yerine bu taşınabilir yatağın üzeri vitray panellerden oluşuyor. Yani sizi çevrenizde yaşanan birçok şeyden ayıran tek şey bunlar. Bana deli diyebilirsiniz ama otonom sürüş esnasında bazı sürücülerin uyuduklarını düşünürsek belki de Dominic haklıdır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dominic tarafından yapılmış tuhaf ve harika tasarımlardan hangisinde uyumak isterdiniz?
Uyurken yataktan düşmekten gerçekten nefret ediyorum. Çok fazla dönüp çok hareket ettiğim için bu çok sık oluyor. Ama T O V Design tarafından tasarlanan Hold Me Bed isimli yatağa sahip olsaydım muhtemelen bir daha asla böyle bir sorunum olmazdı. Belçikalı bir ürün tasarım stüdyosu olan ve Tom de Vreze tarafından kurulan firmaya ait bu prototip yatak, kişiyi bedenine tam uyum sağlayacak şekilde kesilmiş köpüğün içine yatmasını sağlayarak onu yerinde tutuyor. Hareket yok, dönme yok, düşme yok. E sorun çözüldü. Ama bir süre sonra biraz rahatsız edermiş gibi görünüyor. Üstelik bir kişi daha yatmaya çalıştığında bayağı tuhaf olur. Ama olsun. Sonuçta önce güvenlik. Büyüdüğünüzde artık yuvadan uçmanın ve ailenizin evinden taşınma vaktinin geldiği söylenir. Ama günümüzde kiralar o kadar pahalı ki belki de yuvada kalmak en iyisi. Hatta kelimenin tam anlamıyla bir yuvanın içinde uyuyabilirsiniz. O G E Creative firmasındaki tasarımcılar devasa bir kuş yuvası şeklinde yatak yaratma fikrini hayata geçirmişler. Bu yatak vücudunuza mükemmel uyum sağlayan ve boncuklarla doldurulmuş dev yumurta şeklindeki yastıklarla dolu. Yatağın çevresi ise adeta dokuma bir kuş yuvasını andıran çam ağacından yapılmış. Üstelik bu yuva yatağın farklı ölçüleri de var. Yani çapı iki metreden üç buçuk metreye kadar değişebiliyor ve en geniş modelinde on altı kişiye kadar uyunabilir. Uyku partisi vermek için ideal olabilir ama bu şeyler kesinlikle ucuz değil. Fiyatlar dört bin iki yüz dolardan başlıyor ve yedi bin beş yüz dolara kadar çıkıyor. Yani ille de yuvam olsun diyorsanız para biriktirmeye başlasanız iyi olur. Böylece sonunda kendi yuvanıza çıkabilirsiniz. Sıcak bir banyonun rahatlatıcı sularıyla dolu bir yatağa yatma fikri size de cazip gelmiyor mu? İşte bu yatak tam da bunu vaat ediyor. Neyden yapıldığını bilmek ister misiniz? Bu devrim niteliğindeki teknolojinin ismi Photoshop. Evet, maalesef bu yatak gerçek değil. Aslında fotoğrafçı Frank Utenhoff tarafından yaratılan bir görsel sanat eseri. Her ne kadar bu yatak sahte de olsa kelimenin tam anlamıyla içine girebileceğiniz bir yatak var ve buna ağırlıksız yatak deniyor. Merak etmeyin, bu diyete başlamanız gerektiği anlamına gelmiyor. Bu daha çok fizik konusuyla ilgili. Şöyle anlatayım. Bir cismin sadece yer çekimine tabi olduğu zaman ağırlığı vardır. Eğer yer çekimi olmazsa ağırlığınız da olmaz. Astronotların uzayda süzülüşü de bu yüzden. Ve yer çekimi olmadığında insan bedeninde garip şeyler gerçekleşmeye başlar. Mesela astronotlar kemiklerinin mineral yoğunluğunun yüzde bir nokta beşini aylık olarak kaybederler. Ayrıca kas kütlesi azalır ve kan basıncında farklılıklar meydana gelir. NASA bugüne kadar ağırlıksızlığın erkekleri uzayda nasıl etkilediğine dair birçok veri topladı. Çünkü astronotların neredeyse yüzde doksanı erkek. Bu yüzden ağırlıksızlığın kadın biyolojisi üzerindeki etkileri hakkında yeterli veri toplamış değiller. Bu durumu düzeltmek için iki bin yirmi bir yılında yirmi kadın gönüllü beş gün boyunca su yataklarına yerleştirildi. Bu sayede vücutlarındaki yerçekimsiz etkiyi gözlemlemek istediler. Gönüllüler küvet benzeri su geçirmez bir kumaşla örtülü kapların içine uzandılar ve suyun içinde süzüldüler. Bu düzenek sayesinde bedenleri desteksizliği deneyimlemiş oldu ve bu da Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotların yaşadıklarına yakın bir deneyim. Deneyler sırasında kadınların hareketleri sınırlandırılarak sadece başları ve kolları örtünün üzerinde serbest kaldı. Bu insanlar su tankında günde neredeyse yirmi dört saat geçirip hareketlerini mümkün olduğunca sınırlamak zorundaydı.
Bana aşırı derecede sıkıcı göründü ama gönüllüler deneyi tamamlamayı başardılar ve uzay yolculuğunun kadın vücudu üzerindeki etkileri hakkında daha iyi bir fikir sahibi olmamızı sağladılar. Konumuza dönersek, ağırlıksız yatakları deneyebilmek için NASA astronotu olmak zorunda değilsiniz. Çünkü su yatakları zaten var. Hatta Amerika'da yaşayanların çoğunun tavan arasında bir tane su yatağı olabilir. Çünkü bunlar yetmişler ve seksenlerde çok modaydı. Şimdilerde modası biraz geçti ama Starpool isimli bir şirket su yatağını modern zamanın şıklığına uyum sağlayacak şekilde yeniden dizayn etti. Zero Body adını verdikleri bu ürün içinde su dolu hazneleri bulunan döşemeli bir küvet gibi ve bunlar içine girdiğinizde vücudunuzu komple sarıyor. Yani banyo yapıyormuş gibi bir his yaşarsınız ama ıslanmazsınız. Yeterince uzun süre yattığınızda etkisi NASA'nın deneylerine benzer. Vücudunuzu ağırlıksız hissettirir. Retro klasikliğine fütüristik bir dokunuş. Sevdim. Ama umarım yetmişlerin geri getirilmeye çalışılan son modası bu olur. Çünkü permalı bir yatak görmek istemiyorum. Yatmadan önce dişlerinizi fırçalamayı unutuyorsanız bu yatak size bunu hatırlatmaya yardımcı olabilir. Çünkü ünlü tasarımcı Ron Arad diş fırçası başlığı şeklinde bir yatak yarattı. Tamam tamam, teknik olarak bu bir kanepe ama gördüğünüz bu köpük dolu kıllar esneyebiliyor. Yani aslında bu şeye nasıl oturmanız gerektiğinden ben de pek emin değilim. Yatmak çok daha güvenli gibi ama tabii bu da diş fırçasına takılmış bir parça gibi hissetmenize sebep olabilir. Bu sonuçta sadece bir tasarım ama daha ileri gidilip üretilmiş olsaydı muhtemelen dişçiler tarafından büyük bir ilgi görürdü. Madem ki ağız temalı yataklardan bahsetmeye başladık, şimdi sizi ısıran bir yatakla tanıştırayım. Tabii ki mecazen. Bunun ismi Kafandaki Yatak ve büyük bir vampir ağzı gibi tasarlanmış. K S Lewis isimli bir sanatçı tarafından yaratılan bu yatakta hem dudak gibi görünen köpükler hem de kırktan fazla diş gibi görünen köpükler bulunuyor. otuz iki tane normal insan dişi ve yatağın direkleri görevini gören sekiz azı diş. Üstelik isterseniz yatağın yanlarında bulunan dev dişlerden sekiz tanesini çıkarıp oturmak için de kullanabilirsiniz. Dudaklar ve dişlerde oldukça kaliteli kaplama kumaşları kullanılmış. Diş etlerinde ise U V koruyuculuğu leke tutmayan özel bir kaplama var. Ve dahası bu yatak tamamen monte edildiğinde yüksekliği dört metre, boyu üç nokta yedi metre oluyor. Yani bu kraliçe boy yatakta uzanmak için bayağı alan var. Bu yatak ilk olarak iki bin beş yılında Burning Man Festivali'nde sergilendiğinde etrafında beyin nöron heykelleri vardı ve bunların içinde de video oynatan ekranlar vardı. Tabi sonralarda işler daha da garipleşti ve motoru sayesinde hareket edebilen kekler sergilenmeye başladı. Dikkatli olun, bu sanat işi tripte hissetmenize sebep olabilir. Krallar gibi uyumak istediğiniz zamanlar olmuştur değil mi? Eğer aklınızdaki kral imajı bir burger kralı olmaksa bu çok kolay. Evet, bu bir yatak ve hamburger şeklinde ama sıradan bir hamburger değil. En taze, en rahat ve içinde ne olduğundan gerçekten emin olduğunuz bir hamburger. Domates ve salatalık turşusundan yastıklar, marul ve peynirden battaniyeler, köfteden yatak ve susamlı ekmekten yorgan. Sadece iki lira karşılığında seçiminizi büyütebilirsiniz bile. En azından en son yediğim zaman fiyatlar böyleydi. Her neyse.
Aslında fast food restoranları gibi sandviç yataklar da oldukça popüler. Hatta yıllar boyunca tostlardan kızarmış tavuk hamburgerlerine kadar farklı modeller yapıldı. Ama bir hamburger yatağı almayı düşünüyorsanız bunun Whopper'dan daha pahalı olduğunu bilseniz iyi olur. Hem de çok pahalı. Mesela bu yatak tam olarak sekiz bin dolar ve bu da yaklaşık bin elli hamburger yapıyor. Buna bu kadar para verir miyim bilemedim doğrusu. Benim için en siniri bozucu ev işlerinden biri yatağı toplamak. Yani her sabah topladığım yatağı günün sonunda tekrar yatıp zaten bozacağım. Ne anlamı var ki? Neyse ki benim gibi tembel mucitler bunun için kafa yormuşlar ve kendi kendini toplayan bir yatak yaratmışlar. iki bin sekiz yılında Cenevre'deki Uluslararası İcatlar Sergisi'nde İtalyan mucit Enrico Beruti kendi kendini toplayan bir yatak olan Selfie'yi tanıttı. Bu yatağın çarşafları yatağın kenarındaki metal raylar sayesinde yatağın üzerinde gerilerek hareket ettirilir ve böylece kendi kendini toplar. Ama bu fikir pek orijinal değil. Çünkü şu an izlediğiniz versiyonu Ukraynalı mucit Vitali Izotov yaratmıştı. Izotov iki bin dokuz yılında çarşafı yatağın üzerine çeken, düzleştiren ve bu işi tamamen zahmetsiz hale getiren bir yatak icat etmişti. Bu tip teknolojilerle tembeller için gelecek çok parlak görünüyor. Kediler günde on iki ile on sekiz saat arasında uyurlar ve onlar için herhangi bir yüzey güzel bir uyku noktası. Kalorifer petekleri, temiz çamaşır sepeti, hatta kucağınız. Onlar zaten dünyayı yataklarıymış gibi görürler. Peki siz hiç kedilerle yer değiştirip onların üzerinde uyumayı düşündünüz mü? Merak etmeyin, bu video hazırlanırken hiçbir kedi benim tarafımdan üzerinde uzanılarak ezilmemiştir. Aslında bahsettiğim şey Unfold isimli bir ekip tarafından yaratılan kedi şeklindeki bu devasa peluş. Bu kedi yaklaşık üç metre boyunda, yani neredeyse bir odayı tamamen dolduracak kadar büyük. Çok yumuşak bir malzemeden yapılmış. Bu yüzden mükemmel bir kedi yatağı haline gelmemesi için hiçbir sebep yok. Sanırım bu şeyin üzerinde kıvrılıp uyuduktan sonra kedimin kucağımı neden bu kadar rahat bulduğunu anlayabilirim. Bu inanılmaz akvaryum yatağı sayesinde kelimenin tam anlamıyla balıklarla uyuyabilirsiniz. Bu sadece dev bir balık akvaryumu değil, yaratıcısına göre aynı zamanda çok sağlam bir yatak. Temperli camdan yapılan bu yatak normal cama göre dört kat daha güçlü ve yine çok güçlü tahtalarla desteklenmiş. Yani buradaki adamın ağırlığını kolayca taşıyabilir. Ama bu yatak tabii ki işlevsellik yerine şov amaçlı tasarlanmış. Çünkü sert bir camın üzerinde uyursanız ertesi sabah sırt ağrısı çekmeniz kaçınılmaz olur. Üstelik yatak, çarşaf ve yorgan koyduğunuz zaman balıkları da göremezsiniz. Yani güzel ama sonuçta işlevsiz. Yine de piyasadaki tek akvaryum yatak bu değil. İlla balıklı bir ortamda uyumak istiyorsanız akvaryum başlıklı bu yatağa ne dersiniz? Bu altı yüz elli galonluk akvaryum Furnitureland South isimli bir firmadan sipariş üzerine üretilmiş ve içinde bir sürü balık için yeterince yer var. Ancak bu yatak sadece derin uyuyanlar için. Aksi takdirde suyu temizleyen akvaryum filtresinin sesi yüzünden bütün gece uyuyamazsınız. Ama bu beni rahatsız etmez diyorsanız yüksek maliyetli oluşu edebilir. Çünkü bu akvaryum başlığı tam olarak on bir bin beş yüz dolara mal oluyor. Yani illa balıklarla uyumak istiyorsanız üç yüz T L'lik bir Japon balığıyla yetinmek muhtemelen daha iyi olacaktır.
Umarım bir daha anneannemden hiç giymeyeceğim bir kazak almak zorunda kalmam. Ama belki de anneannemden kendisini biraz daha zorlayarak daha büyük bir şey örmesini isteyebilirim. Mesela yeni bir yatak. Bu biraz aşırı gibi gelebilir ama ne derler bilirsin. Yün varsa her zaman bir yolu vardır. Pat Nis isimli şirketin tasarımcıları devasa ipliklerle örgü örmeyi üst seviyeye taşıdı. Bu devasa iplikleri örme sürecinde dört kişilik bir ekip ve dört metre uzunluğundaki P V C iğneler gerekiyor. Aksi takdirde bunları elinizle örmeniz gerekir. Ama bu dev iplikler bildiğimiz yünlerden yapılmıyor. İç yapısı polietilen, üzerinde ise pamuk var. Bazı küçük parçalar tek bir dev düğüm sayesinde ilginç bir sandalye işlevi görebilir. Büyük parçalarınsa üzerine uzanıp uyuyabilirsiniz. Veya parçaları kendiniz birleştirerek kol kaslarınızı geliştirebilirsiniz bile. Sanırım ben kazaklardan devam edeceğim. Yoksa anneannemin ciddi şekilde kas yapması gerekecek. Daha önce çok tuhaf bir pozisyonda uyuyup uyandığınızda kolunuzun uyuştuğunu ya da bacaklarınızda karıncalanma hissettiğiniz oldu mu? Bu benim başıma gelir ve bunu hiç sevmiyorum. Belki de bunu önlemek için ayakta uyumam gerekir. Tamam, kabul. Bu çok rahat bir çözüm gibi görünmüyor. Ta ki bu yatağı görene kadar. Bu yatağa yatabilir, pardon yürüyebilir ve dik bir şekilde rahat bir uykuya dalabilirsiniz. Ama ne yazık ki bu satışta olan bir yatak değil. Sanat sergisi için yaratılan bu eserin sahibi Brezilyalı sanatçı Ernesto Neto. Ernesto'nun çalışmaları bir ortamla fiziksel beden arasındaki bağlantıyı keşfeder ve dokunma ve hissetmeye vurgu yapar. Ve bunu yaparken dünyanın en rahat görünen yatağını da yaratmayı başardı. Ama dik uyumak istemeyenler için Ernesto'nun diğer işleri arasında bu ilginç pembe yatak da var. En azından ben bunun bir yatak olduğunu düşünüyorum. Kum ve strafordan yapılmış bu yatağın dış kısmı plastikle kaplanmış. Böylece ziyaretçiler bu yatağın içine batıp sergi sırasında streslerinden kurtulabiliyorlar. Ernesto tabii ki burada da durmadı. Dünyanın en tuhaf, ee, bunlar yastık mı? Bu polistiren heykeller tıpkı bir sırt çantası takarmış gibi içlerine girmeniz için tasarlanmış. Bu sanatın arkasındaki anlamı şöyle açıklıyor. Ziyaretçilerin bu yastıkları giyerken kadın ve erkek organlarını kucaklayarak kendilerini bağlanmış hissetmelerini sağlamak istiyorum. Bu gittikçe daha da tuhaflaşıyor. Ama sonuçta bu sanat galerisini gezerken yorulursanız en azından Ernesto'nun eserlerinden bazılarında biraz uyuyabilirsiniz. Daha önce yatağınızın altının en uzak noktasına bir şey düşürüp bulabilmek için yatağı oynatmanız gerekti mi? Bu çok sinir bozucu. Peki ya yatağınızın yolunuzdan çekilme özelliği olsaydı? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor değil mi? Ama bu gerçek. Bu yer çekimi karşıtı yatak altı yıllık bir geliştirmenin ürünü ve Hollandalı mimar Anja Bruges Senars tarafından Becker Magnetics işbirliği sonucu. Endüstriyel amaçlı üretilmiş karşıt mıknatısların gücünün kullanıldığı bu yatak neredeyse dokuz yüz kilogram ağırlığı destekleyebiliyor. Bu da yaklaşık on kişinin ağırlığını destekleyebilir demek. Yatağa bağlı dört metal kablo yerle olan tek temasın ana kaynağı. Daha da önemlisi bu kablolar mekanizmanın manyetik alanın üzerinde kalmasını sağlıyor. Aksi takdirde karşıt manyetik kuvvet onu kaydırır ve yatakla birlikte yere düşersiniz. Bu da yataktan kalkmanın çok acılı bir yolu olurdu.
Bunda uyumanın çok tehlikeli olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü sonuçta güçlü bir manyetik alana yakın uyuyorsunuz. Ama yatağın üstündeki manyetik alan çok zayıf ve neredeyse zararsız. Ancak yatağın altındaki manyetik alan çok güçlüdür ve bazı tıbbi implantları bozabilir. Mesela kalp pili. Bu yüzden kuşkusuz bu yatak kalp hastalarına uygun değil. Daha da önemlisi bu yatak sadece tek bir sınıfa hitap ediyor: süper zenginlere. Milyonerler Fuarı'nda iki bin altı yılında sergilendiğinde fiyatın inanılmaz derecede yüksek olduğu açıklandı. Tam olarak bir nokta altı milyon dolar. Yatak manyetik olabilir ama fiyatı kesinlikle çekici değil. Yine de havada uyuma fikrine ilgi duyuyorsanız sizin için daha ucuz bir manyetik versiyon daha var. Bunun adı Flutta. Havada süzülüyormuş gibi görünüyor ama aslında tam ortasında bir tane destek kirişine bağlı ve sadece belirli açılardan baktığınız zaman görebilirsiniz. Üstelik bu yatağın yüksekliği ayarlanabilir. Böylece temizlemesi daha kolay ve odadaki hava daha iyi sirküle eder. Ancak bu da pek ucuz değil. Fiyatı dört bin beş yüz dolar. Hmm, galiba normal bir yatakta yatmak daha iyi olacak. Fermuarlar bin sekiz yüz doksan ikide icat edildi ve o zamandan beri hayatlarımızın o kadar içindeler ki onları ne kadar sık kullandığımızı fark etmiyoruz bile. Montlardan bavula, hatta pantolona kadar her yerde fermuarlar var. Kardeşim, dükkanların açık. Gördüğünüz gibi fermuarları hayatımızın her alanında çok sık kullanıyoruz. Madem hayatımızı bu kadar kolaylaştırıyorlar, neden her gün kullandığımız şeyde fermuar eklemiyoruz? Evet, yataklardan bahsediyorum. Bir İtalyan tasarım şirketi bunu yapmış. Bu tuhaf şeyin ismi fermuar yatak. Fermuarlar yatağın kenarlarını komple dolaşıyor. Böylece üst parça tamamen çıkarılabilir ve ekstra bir battaniye olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca sabahları yorganı düzeltmek için uğraşıp fazla vakit kaybetmek yerine üst kısmı yatağın üzerine kolayca fermuarlayabilirsiniz. Şimdi size bu garip fermuarlı şeyin fiyatını söylemek isterdim ama galiba şirket iflas etmiş. Acaba neden? Geceleri sürekli dönüp bir türlü rahat edemiyor musunuz? O halde hatayı kendinizde aramayın. Belki de suç yataktadır. Sıkıcı kare yatağınızı bırakmanın ve Hayalperest isimli tasarımcı Cheng Sung Feng tarafından tasarlanan bu modüler yatağa geçin. Bu kanepenin dış iskeleti olan dokuz top az yoğun köpükle doldurulmuş. Geri kalan kırk topsa yoğun köpükle doldurulmuş. Üstelik bu tuhaf yatak üçlü setler halinde hazırlanmış. Böylece ihtiyaç halinde yatağın genişletilmesini sağlayabiliyorsunuz. Hatta bu yatağı birden fazla pozisyon için yeniden yapılandırabilirsiniz. Sanki yeterince tuhaf değilmiş gibi. Sizi bilmiyorum ama benim dev gibi salonu olan bir ev satın alma imkanım yok. Bu yüzden mobilya alırken daha ekonomik şeyler almam gerekiyor ve bu da bizi bir sonraki oldukça havalı kanepe yatağa götürüyor. Bu yatağın tasarımcısı Bonbon isimli bir firma. Mevcut alanlardan maksimum verimi almayı amaçlayan bir stilleri var. Alan tasarrufunu öncelik hale getirerek Kanepe Ranza isimli bu yatağı yaratmışlar. Dışarıdan basit bir kanepe gibi görünse de tek bir hareketle kanepeyi kaldırıyorsunuz ve hemen ranzaya dönüşüyor. Böylece arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirdikten sonra konforlu şekilde yatmalarını sağlayabilirsiniz. Tabii altı bin dolarlık fiyatı ödemek isterseniz. Sonra da kimin üst katta kimin alt katta yatacağı konusunda tartışmanız gerekecek. Bana soracak olursanız bu sorunu ikiye katladı.
Bebeklerin uyumakta zorluk çektikleri bilinir. Ancak her zaman işe yarayan bir taktik varsa o da onları kolunuzda nazik bir şekilde sallamaktır. Belli ki bu uyku taktiği yetişkinlerde de işe yarıyor. iki bin on bir yılında on iki erkek yetişkin üzerinde yapılan bir deneyde katılımcılar sallanarak uyutulduklarında sadece daha hızlı uykuya dalmakla kalmamışlar, aynı zamanda uykuya bağlı beyin dalgalarında artış yaşamışlar. Görünüşe göre nazik bir şekilde sallanarak uyutulma isteğimizden asla vazgeçmiyoruz. Ama sorun şu ki bir yetişkin olarak bebek karyolasına yatmak seçeneklerimizin dışında kalıyor. Neyse ki Private Cloud gibi şirketler yetişkin boyutlarında sallanan yataklar üretiyor. Bu sallanan yatağın iskeleti titizlikle eğilmiş ahşaplardan yapılma ve bu sayede yatağın ileri geri sallanmasını sağlıyor. Ama deniz tutması hissetmeye başlarsanız ya da sallanma hareketinden bıkarsanız yatağı ahşap ayaklarla sabitleyebilirsiniz. Tabi bu sallanan yatak modelleri ucuz değil ve şirketin bu yataklar için fiyat etiketi en az üç bin dolar. Bunun yerine evde kendi sallanan yatağınızı yapmak için sadece yatağınızın ayaklarından birini kısaltmanız yeterli. Ama yatağınız tamamen çökerse beni suçlamayın. Sonuçta ben bir YouTuber'ım, marangoz değil. Bence yatağa girmek ısınmanın en harika yolu. Peki yatağınız gerçekten soğuk olsaydı ne olurdu? Mesela buzlu. Bu donmuş yatağı ünlü Ice Hotel'de bulabilirsiniz. Ama bunun için İsveç'e gitmeniz gerek. İsminden de tahmin edebileceğiniz gibi otel tamamen buzdan oyulmuş. Bu otel her yıl Aralık ayından Nisan ayına kadar yeniden inşa ediliyor. dokuz yüz doksan tondan fazla buz ve otuz bin ton karın hepsi donmuş bir nehirden toplanıyor. Dünyanın dört bir yanından kırktan fazla sanatçı yeni süitler, salonlar ve resepsiyon alanı inşa etmek ve fikirlerini sunmak için buraya davet ediliyor. Bu yapı donma noktasının altında, eksi beş derecelik bir sıcaklığa sahip. Burayı ziyaret edip gece boyunca uyuyabilirsiniz. Üstelik endişe etmenize gerek yok. Bir buz tabakası haline gelmeyeceksiniz. Yatak iskeleti buzdan oyulmuş olsa da üzerine yatacağınız yatak ahşap bir taban üzerinde. Ayrıca rengeyi derisi battaniyeler ve yastıklar var. Tabii eğer buzu kucaklamak istemiyorsanız otelin sıcak odaları da var. Ama bu kez de bu otele gitmenin bir anlamı kalmaz. Uykunun iyileştirici ve yenileyici bir süreç olması gerekir. Peki neden bir adım daha ileri giderek bu yin ve yang yatakta uyuyup iç enerjinizi dengelemiyorsunuz? Bu spiritüel ranzanın yaratıcısı İtalyan tasarımcı Alessio Papa ve size iç enerjinizi dengeleme fırsatı sunuyor. Ama bu kadar dik bir eğimde uyumanın çok rahat olacağını düşünmüyorum. Üstelik yanlarda koruma olmadığı için üstte uyuyan kişi birkaç metre düşüp iç enerjisinin bozulmasıyla karşı karşıya kalabilir. Yani yin yang'i az, gürültü patırtısı fazla olur gibi. Ben ve birçok insan, biz yatakta müzik dinlemeyi seviyoruz. Peki yatak size müzik çalabilseydi daha havalı olmaz mıydı? Yani neden sadece ritmi dinliyoruz? Ritmi hissetsek ya.
Sonic Bed adı verilen bu yatağın altına gizlenmiş altı subwoofer bulunuyor. Yani yatağa yattığınızda müzik altınızdan yukarıya doğru yankılanır. Bas titreşimleri vücudunuzun farklı bölgelerine adeta masaj yapar ve ritmik ve rahatlatıcı bir etki sağlar. Üstelik kenarlarda sekiz mini hoparlör daha var ve bunlar baslardan yirmi üç santim yukarıya konumlandırılmış. Yani bu yatağa uzandığınızda çevrenizi saran bir ses ortamının içinde hissediyorsunuz. Sonic Bed, Bedenler için Müzik isimli araştırma projesinin bir parçası olarak tasarlanmış. Merak edenler için bu deney farklı ses frekanslarının vücudun farklı bölgelerine olan etkilerini anlamayı amaçlıyor. Burada hem yatıp hem de kendinize tembel bir rave partisi verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.